Sayın Valim, değerli komisyon üyeleri, iki bin yirmi iki yılı dördüncü Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele İl Koordinasyon, İzleme ve Değerlendirme Komisyon toplantısına hoş geldiniz.
iki bin yirmi iki yılı Ocak ayı itibariyle Osmaniye ikinci İl Eylem Planı kapsamında Şiddet Önleme ve İzleme Merkezi tarafından gerçekleştirilen önleyici destek hizmetleri faaliyetleri, tüm kamu kurumlarında gerçekleştirilen eğitim faaliyetleri kapsamında toplamda dört bin altı yüz elli yedi kişiye K Y Ş M eğitimi verilmiştir. İl Eylem Planı kapsamında gerçekleştirilen çalışmalarda hizmet içi eğitimlerimizde Osmaniye S H M, Kadirli S H M ve, e, yüz on iki Acil Servis Merkezi çalışanlarına yönelik, e, eğitimleri, e, ekranda görebiliriz. Kolluk personeli, erkek yoğunluklu S T K'lar, Aslantaş H E S çalışanları, cezaevinde bulunan hükümlüler, denetimli serbestlikten faydalananlar olmak üzere yüz yetmiş altı erkek vatandaşa aile içi iletişim ve olumlu babalık tutumları eğitimi gerçekleştirilmiştir. Toplamda yüz yedi eğitim ve farkındalık çalışması gerçekleştirilmiş olup, e, yirmi dört bin iki yüz otuz yedi kişiye ulaşım sağlamıştır. Ee, yine iki bin yirmi iki yılı içerisinde müdürlüğümüze ulaşan aile içi şiddet formu sayısı üç bin yüz doksan üç, e, tedbir kararı sayısı üç bin seksen birdir. E, her kişiyle, e, bize ulaşan her kişiyle görüşme sağlanmış, rehberlik ve danışmanlık hizmeti sunulmuştur.
Korkut Ata Üniversitesi Kadın Platformu Koordinatörü olarak iki bin yirmi iki yılında yaptığımız faaliyetleri ve iki bin yirmi üç yılında hedeflediğimiz bazı çalışmalardan bahsetmek istiyorum. İlk etkinliğimiz bahsetmek istediğim sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne ilişkin bir girişimci kadınlar paneli etkinliği. E, bu dok-, doçent doktor Ümmü Gülsüm Candeğer hocamızın koordinatörlüğünde gerçekleştirilen bir etkinlik ve ilimizdeki üretici, girişimci kadınların yer aldığı bir panel etkinliğiydi. Yine sekiz Mart kapsamında, e, kadın temalı türkülerin yer aldığı bir kadın türküleri konser etkinliği gerçekleştirildi. Değerli paydaşlarımızla, e, kadına yönelik şiddetle, e, mücadele ve, e, e, KADES uygulaması gibi önemli uygulama, uygulamaların tanıtımına yönelik farkındalık ve bilinçlendirme etkinlikleri gerçekleştirdi. Hem Mayıs aylarında hem de Ekim aylarında, e, şiddet önleme ve izleme merkezimizle birlikte, e, bu bilinçlendirme etkinliklerini kampüs içerisinde gerçekleştirdik. E, ve beş Aralık Dünya Kadın Hakları Günü'nde de, e, bizim koordinatörlüğümüz açısından bir yol haritası sunulması ve bize de, e, bu noktada örnek olması adına Atılım Üniversitesi Kadın Sorunları Araştırma ve Uygulama Merkezi Müdürü, e, Damla Songur hocamızla bir etkinlik gerçekleştirdik. iki bin yirmi üç yılı hedeflerimizden bahsetmek istiyorum biraz da. E, öncelikle üniversitemizde bu, e, toplumsal cinsiyet eşitliği noktasında ne durumdayız? Hem akademik personel, hem idari personel, hem de öğrencilerimiz açısından bir durum tespitine yönelik bir saha çalışması gerçekleştirmek istiyoruz.
E, ve aynı zamanda e, bu e, üniversitemizin diğer kurumlarla işbirliği içerisinde gerçekleştirdiği bilinçlendirme, farkındalık etkinliklerini sürdürmek istiyoruz.
Osmaniye Rehberlik Araştırma Merkezi Müdürlüğü Koordinatörlüğü'nde hazırlanan kadına yönelik şiddetle mücadele faaliyet planı kapsamında velilerimize yönelik ailenin korunması, kadına yönelik şiddetle mücadele konu, konularında yirmi okulumuzda üç yüz yetmiş beş velimize eğitim verdik. Bakanlığımızın bu sene başlattığı bir proje var, Aile Okulu Projesi. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz de bu konuda çalışmalarına devam etmekte. E, tüm okullarımızda öğretmenlerimiz e, bu eğitimi alması, alması sağlanıyor. E, toplam Eylül ayında başlatıldı bu program. iki yüz yetmiş üç eğiticiye ulaşıldı. iki bin altı yüz bir velimiz şu ana kadar eğitimden geçirildi. Şu an yüz kırk öğretmenimiz bu hafta eğitimi alıyor. Eğit-, yeni eğitimler planlanmaya devam ediliyor.
Adli Destek ve Mağdur Hizmetleri Müdürlüğü'nden kısaca bahsetmek istersem, bizler Adalet Bakanlığı Merkez Teşkilatı'nda Mağdur Hizmetleri Daire Başkanlığı'na bağlı olarak, İl Teşkilatı'nda ise Cumhuriyet Başsavcılıklarına bağlı olarak görev yapan yeni yeni açılan, yeni yeni ilerlemekte olan bir birimiz. Bu ihtiyaç tamamen suç mağdurlarının adli süreç içerisinde psikososyal yönden desteklenmelerinin de önemli olduğu ihtiyacından ortaya çıkarak oluşturulmuş birimlerdir. Özellikle suç mağduru vatandaşlarımız, adli sisteme dahil olmuş çocuklarımız ve kırılgan gruplarımıza hizmet vermeye gayret etmekteyiz. Çünkü hepimizin de bildiği gibi artık adli yargı, suç, ceza adalet anlayışı sadece suçun ceza, cezalandırılması anlayışından öteye geçmektedir. E, suçun önlenmesi ve aynı zamanda suç mağduru vatandaşlarımızın duygusal olarak, psikolojik olarak örselenmelerinin ve adli süreçte e, psikososyal destek sağlanmalarının da önemi üzerine ko-, e, kurulmaktadır.
Koordinasyon Kurulumuzun değerli üyeleri, hepiniz toplantımıza geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Sunum yapan arkadaşlarımıza yaptıkları çalışmalardan dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. Aile Sosyal Hizmetleri İl Müdürlüğümüz Türkiye genelinde yapılan bir değerlendirmede Türkiye birincisi oldular. Birinciliğe devam diyoruz, tebrik ediyoruz. Burada hepinizin katkısı var. Sadece müdürlüğün değil, Osmaniye'nin katkısı var. Bizim medeniyetimizde, insanlık anlayışımızda, kültürümüzde kadına şiddet yoktur. Olmamalıdır. Bunu başarana kadar devam edeceğiz. Sıfırlanana kadar mücadelemiz devam edecek. Şiddetin başarıya ulaştığı görülmemiştir. Olmaz. Şiddetle bir yere varamayız. Toplumda her alanda şiddeti yok etmeliyiz. Hepimiz için geçerli. Hepimiz davranışlarımıza dikkat edeceğiz. Diyoruz ki kadına el kalkmaz. Kalkmamalı. Hiçbir insana bu yakışmaz. Bizim insanımıza hiç yakışmıyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.